Herkese merhaba. Kırsal yaşam şehirdekine göre çok daha heyecan verici olabilir. Sonuçta doğanın karşınıza ne çıkaracağını bilemezsiniz. Karşılaşabileceklerimizden bazıları korkutucu, bazıları şaşırtıcı ve bazıları da gerçekten inanılmaz olabilir. Bugün sizlerle şehirden uzakta, doğanın kalbinde yapılan keşiflerden bazılarına göz atacağız. İyi seyirler. Garip olaylar. Bilinmeyen bir yaratık Porto Rikoluların yüreklerine korku salıyor. Çiftçiler hayvan saldırılarının gün be gün artmasından yılmış durumdalar. Yetkililer saldırıya uğrayan hayvan cesetlerini incelemeye aldılar. Ancak araştırmalar sonuçsuz kaldı. İnsanlar olayların sorumlusunun kurtlar olduğunu düşünse de hayvanların etrafta bulunan tuhaf ayak izleri bambaşka bir hikaye anlatıyor. Bazı görgü tanıkları yetkililere bunun maymuna benzer bir şey olduğunu söyledi. Hatta çoğunlukla keçilere saldırdığı için bazı çiftçiler onun efsanevi canavar Chupacabra olduğunu ileri sürdü. Canavar geyik. Bir korku filminden fırlamış gibi görünen Amerikan geyiği dünyanın en büyük geyiklerinden biridir. Kanada'nın Yukon bölgesindeki birkaç kişi de şans eseri bu devasa geyiklerden biriyle karşılaştı. Cesarete bakın, yaratığı sadece iki metre öteden sakince izlemeye başladılar. Amerikan geyikleri iri cüsseleri nedeniyle insanlardan korkmaz ve karşılaştıklarında tehlikeli olabilirler. Her ne kadar zarar görmemiş olsa da ellerinde sadece bir kürekle bu dev geyiğin yanına yaklaşmaları oldukça tehlikeliydi. Papuç gagalı leylek. Harry Potter'daki şah gagaya olan benzerliğiyle dikkat çeken bu papuç gagalı leylek, onu fark eden bir çiftçi sayesinde büyük bir yangından kurtarıldı. İlk kez böyle bir kuş gören çiftçi yetkilileri arayıp tarih öncesi çağlardan kalma bir kuş bulduğunu söyledi. Şaşırtıcı derecede neşeli olan kuşun sadece görünüşü değil, hareketleri de şah gagaya son derece benziyordu. Örneğin sizi başıyla selamladığında aynı şekil karşılık bekliyor. Aynısını görmezse uçup gidiyordu. Davranışlarının yanı sıra çıkardığı ses de oldukça ilginçti. İnanmazsanız kendiniz dinleyin. Yarasa evi. Bu adam mısır tarlasının ortasında yarasa yavrusunun yaşayabileceği bir ortam yaptı. Tarlanın sahibi bölgede nesli tükenmekte olan nadir bir türü kurtarmak istediğini, bu yüzden onlar için güvenli bir yer inşa etmeye karar verdiğini söyledi. Yarasalar ev sahiplerine öyle alışmış ki bazıları adeta evcil hayvan gibi çiftçiyle oynuyor. Yarasalar genel olarak ürkütücü canlılar olsa da şu manzara insanın içini ısıtmaya yetiyor.
Yavru domuz. Kenya'da bir domuz yetiştiricisi doğan yavrulardan birini görünce şaşkına döndü. Yavru domuz tam anlamıyla bir mutant gibiydi. Sürünün sahibi canlının insana benzeyen yüzü ve domuz vücudundan yola çıkarak onu melez olarak adlandırdı. Minik yavru sıra dışı görünümünün yanı sıra zayıf ve güçsüzdü ki kendi kendine yemek bile yiyemiyordu. Umarız en kısa sürede güçlenir ve genç bir domuz olarak sürüdeki yerini alır. Garip yaratık. Tarlada geçen uzun bir günün ardından eve dönen bir çiftçi tarlasının yakınlarında tuhaf bir şey gördü. Ne olduğunu anlamak için biraz daha yakınlaştı ve garip bir yaratığın kalıntılarıyla karşılaştı. Çiftçi garip gözleri ve olağan dışı vücuduyla tüyler ürperten yaratık karşısında şaşkına döndü. Resmi görenler onun bir ördek ya da bir tür dev kuş olduğunu iddia etti. Yine de biri ölü bir hayvanı neden buraya koysun ki? Siz ne diyorsunuz? Atın mutlu sonu. Bir çiftçi tarlasına doğru giderken dikenli tellere takılmış bir atla karşılaştı. At başlarda kimsenin yanına gelmesine izin vermeyecek kadar korkmuştu. Çiftçi atı sabırla sakinleştirdi ve sonunda yanına yaklaşarak telleri kesmeye başladı. Ürkek canlı henüz tellerden tam kurtulmamışken ayaklanıp kaçmaya yeltendi ancak tekrar düştü. Neyse ki çiftçi atı kurtarmaya kararlıydı. Tüm sevecenliğiyle ona yaklaştı ve tekrar sakinleştirmeyi başardı. Zavallı yaratık nihayetinde tellerden kurtuldu ve oradan hızla uzaklaştı. Michiganlı Mamut. Michiganlı bir çiftçi soya tarlasının altında yünlü bir mamutun kalıntılarını buldu. Derhal Michigan Üniversitesi'nden araştırmacılarla temasa geçti ve el birliğiyle tarih öncesi yaratığı gün yüzüne çıkardılar. Paleontologlar kırk yaşında öldüğü belirtilen canlıya ait kafayı, dişler, çene ve diğer parçalarının ortalama on beş bin yıllık olduğunu açıkladı. İşin ilginci mamut özenle parçalanarak buraya konmuştu. Araştırmacılar tarih öncesi çağlarda yaşayan insanların toprağı ilkel bir buzdolabı gibi kullandıklarını, dolayısıyla etin çürümesini önlemek için mamutu parçalayarak gömdüklerini belirttiler. Canlının vücut kalıntılarının tümüne ulaşılamadığından bir kısmının tüketildiğini, kalan etin ise sonra yenmek için saklandığı tahmin edildi. Öfkeli koyun. Hiç zorbalık yapan bir koyun görmüş müydünüz? Bu adamla koyunu arasında tuhaf bir bağ var. Öyle ki sahibi ona her yaklaştığında koyun onu resmen bir boğa gibi kovalıyor. Çiftçi aç koyunu beslemek için tellerden içeri giriyor ve bir kez daha kovalamaca başlıyor. Oldukça sevimli bir atışma gibi görünse de çiftçinin işi bir hayli zor. Şunlara bir baksanıza, koyun neredeyse adamı alt üst edecek gibi görünüyor. Neyse ki çiftçi bu yüzleşmeyi de zarar görmeden atlattı. Umarız şansı hep yaver gider.
Hayalet Kadın. Bir incir ağacının tepesinde görülen kadın çevredekileri dehşete düşürdü. Kadının ayaklarının altında sağlam bir zemin olmadan dengesini nasıl koruduysa çözülemedi. Yüzlerce insan ağacın etrafına toplanarak hayalet kadın adını verdikleri kişiyi izlemeye ve videoya almaya başladı. Nihayetinde yetkililer olay yerine vardı ve onu sağ salim indirmeyi başardı. Görünüşe göre zavallı kadın zihinsel bir rahatsızlıktan muzdaripti ve ailesiyle yaşadığı anlaşmazlık karşısında tepkisini ağaca tırmanarak vermişti. Kayıp gergedan. Merak etmeyin, durum sandığınız gibi değil. Güney Afrika'da yolunu şaşıran gergedan kendini bir adamın tarlasında buldu. Tarla sahibi hayvanı arazisinden tek başına çıkaramayacağını bildiği için yetkilileri aradı. Olay yerine gelen veterinerler olası bir yaralanma ya da ölüm riskinin önüne geçmek için gergedanın boynuzlarını kesmeye başladı. Gergedan avcılığı yasa dışı olsa da Afrika'da oldukça yaygın bir durumdur. Gergedan boynuzları Çin'de üretilen kimi ilaçların önemli bir bileşeni olduğu için başta Çin olmak üzere Asya ülkelerine yasa dışı olarak kaçırılmaktadır. Bu yüzden veterinerler hem kendilerini hem de gergedanları korumak için boynuzlarını kesti. Kesilen boynuzlar yaklaşık üç yıl içinde eski haline dönecek. Ancak sevimli dev bir süreliğine de olsa avcıların hedefi olmayacak. Domuz sürüsü. Bir çiftçinin kamerasına yakalanan domuzlar herkesi şaşırttı. Çiftçi mısır tarlasını hasat ederken tarlanın içinde tuhaf bir hareketlenme fark etti. Kıpırdayan alana yaklaşmaya başladığında aniden bir domuz sürüsü ortaya çıktı. Hemen kaçmaya başlayan domuzlar bir tarladan diğerine geçti ve orada saklanmaya devam ettiler. Anlaşılan en sevdikleri yiyecekten hemen ayrılmak istemiyorlardı. Özellikle ekşi mısır yağmur yağdığında yaban domuzlarını kendine çeken bir koku olmaya başlar. Bu yüzden de bazı çiftçiler domuz problemini mısır tarlalarına ortadan başlayarak hasat ederek çözer. Fare Kral. Rus bir çiftçi kuyruklarını birbirine düğümlenmiş beş küçük fareyi videoya alarak sosyal medyada paylaştı. Görünüşe göre bu yanlışlıkla gerçekleşen bir şey değildi. Videoyu izleyen birçok kişi farelerin kuyruklarını kasıtlı olarak düğümlediğini, buna da fare kral pozu dendiğini söyledi. Yüzyıllar önce görülmeye başlanan fare kralın mitolojik bir yaratık olduğunu düşündürüyordu. İşin aslı ise bambaşkaydı. Fare kral birden fazla kemirgenin kuyruklarının birbirine dolanması ve vücut sıvılarıyla yapışmasından oluşur. Bu düğüm o kadar karmaşık ve sağlam olur ki bazen bir insan bile bu düğümü çözemez. Farelerin bunu neden yaptığına dair birçok teori var. Kimileri genç farelerin en yaşlı fareyi beslemek ve hayatta tutmak için bunu yaptığını söylerken diğerleri de farelerin düğüm sayesinde susuzluk çekmediğini ileri sürdü. Sebebi her ne olursa olsun korkunç göründükleri şüphesiz.
Güzel bir tesadüf. Filistinli bir çiftçi zeytin ağacı dikerken küreğiyle sert bir cisme çarptı. Ne olduğunu anlamakta yardımcı olması için oğlunu yanına çağırdı. Sonraki üç ay boyunca kazmaya devam eden ikili nihayetinde Bizans döneminden kalma bir mozaiği ortaya çıkardı. Canlı renklere sahip mozaik oldukça iyi korunmuştu. Üzerindeki on iki hayvanın tasviriyle oldukça estetik görünüyordu. Yapılan araştırmalar sonucunda zeminin beş ve yedinci yüzyıllar arasında yapıldığı görüldü. Uzmanlar tarihi eserlerin şimdiye kadar Gazze'de bulunan en büyük arkeolojik hazinelerden biri olduğunu söyledi. Yardımsever hayvanlar. Bir çiftlikte yaşıyorsanız huzurlu gibi görünen bir günün güreş alanına dönüşmesinin an meselesi olduğunu tahmin edebilirsiniz. Sevimli tavuk sakin sakin yemek yerken aniden ortaya çıkan bir şahin tarafından saldırıya uğruyor. Tavuk şahinden kurtulmaya çalışsa da bir süre sonra ümidini yitirmeye başlıyor. Ardından sahneye giren horoz şahinin üzerine atlayarak onu tavuktan uzaklaştırmaya çalışıyor. Ancak nafile. Nihayet bir keçi kendisinin de imdadına Hızır gibi yetişiyor ve şahini uzaklaştırmayı başarıyor. Gelen yardımlar sayesinde tavuk kötü bir sondan kıl payı kurtuluyor. Hayvanların dayanışması gerçekten harika. Chupacabra. Tarlalarında dolaşan bir yaban köpeği gören aile köpeği yakaladıklarında şaşkına döndü. Bu bir yaban köpeği değil, gerçek bir chupacabra. Chupacabralara ilk kez bin dokuz yüzlerde Porto Rico'da görülmeye başlanmış ve o zamanlardan beri ilgi odağı olmuştur. Bu canlılar çiftlik hayvanlarına sık sık saldırdıkları için çiftçiler onları canavar olarak nitelendirir. Görüntüler internette hızla yayılmaya başladı. Bazı uzmanlar bu canlıların köpekgillerden olduğunu iddia etti. Peki ya siz bu yaratık hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten tuhaf bir yabani köpek mi, yoksa sonunda kendini ele veren efsanevi canavar Chupacabra mı? Tek boynuzlu at. Dağlık bölgelerde yaşayan bir adamın çektiği tek boynuzlu at videosu gündeme adeta bomba gibi düştü. Atı başta uzak mesafelerden fark eden adam bir yanlış anlaşılma olabileceğini düşündü. Bir süre sonra hayvan daha yakın bölgelerde dolaşmaya başladı ve yaklaştıkça kafasındaki beyaz boynuz tam olarak görünür hale geldi. Kesin olan bir şey var ki geceleri yatmadan önce dinlediğimiz masallardaki büyülü yaratıklar aslında o kadar da büyülü değiller. Sadece dışarıda bir yerde onları bulmamızı bekliyorlar.
Çoban köpeği. Dünyanın en sevimli çoban köpeğiyle tanışın. Karşınızda Nelson. Bu yavru çoban köpeği uyguladığı teknikleri diğer köpeklere de öğretmeli. Sahibi tarafından çekilen video ile ünlenen Nelson izleyenleri kahkahalara boğdu. Kimisi ona dünyanın en kötü çoban köpeği dese de Nelson ne yaptığının gayet farkında. Videoya baktığınızda koyunları takip edip sürüyü güvende tutmaktan ziyade onlardan kaçan bir yavru köpek görüyorsunuz. İşin aslına bakacak olursanız Nelson koyunları peşine takarak hem eğleniyor hem de uğraşmadan onları gitmeleri gereken yere götürüyor. Çok zekice değil mi? Kaya pitonu. Hindistan birçok garip yaratığa ev sahipliği yapan bir tarım devletidir. Bunlardan biri de Hint tarlalarında sıklıkla karşılaşabilen bir kaya pitonudur. Yerdeki plastik şişenin içinde bir kaya pitonu olduğunu fark eden bir kişi onu serbest bırakmak için kırsal alana getirdi. Vahşileşen şu pitona bir bakın. Kameraya nasıl da saldırmaya çalışıyor. Bu pitonlar tehlike hissetmedikleri sürece saldırganlaşmazlar. Ancak bu durumda savunmacı bir tavır takınması normal gibi görünüyor. Gizli hazine. Amerika sömürge döneminde insanlar mücevherlerini İngiliz ordusunda saklamak için toprağın altına gömerdi. Ne yazık ki bazı insanlar dönüp değerli eşyalarını alma fırsatını bulamadı. Görünüşe göre tarih gün yüzüne çıkmak için uygun zamanı kolluyordu ve sonunda aradığı fırsatı buldu. Tarlasının altında gömülü olan hazineden bir haber olan çiftçi ağaçlardan birinin altında gömülü olan yaklaşık yüz yıllık bir çömlek buldu. Ancak bu sıradan bir çömlek değildi. Altın sikkeler ve binlerce dolar değerinde mücevherlerle doluydu. Turnayı gözünden vurmak böyle bir şey olsa gerek. İnsan yüzlü keçi. Kenya'nın bir köyünde insan suratlı bir keçi doğdu. Haberin tüm ülkeye yayılmasıyla birçok insan bu yaratığı görmek için köye gelmeye başladı. Köylüler beş ayda doğması gereken yavru dokuzuncu ayda ancak doğduğu için zaten normal bir doğum beklemediklerini söylediler. Ancak anne keçi doğumdan sonra iyice huysuzlaşarak bebeğini yanına almayı reddetti. Bir şeylerin ters gittiğini fark eden köylüler yavruyu kontrol etmeye karar verdiler ve gördükleri karşısında şok oldular. Yavru keçiyi hemen korumaya alsalar da ne yazık ki sadece iki gün hayatta kalabildi. Bu beklenmedik vakanın sebebi ise gizemini korumaya devam ediyor. Bir başka garip yaratık Pakistan'ın Sialkot şehrinde yakalanan bu canlı. Bu yaratık ülke genelinde büyük paniğe sebep oldu. İnsanlar ona şeytanın evcil hayvanı demeye başladı. Bazı çiftçilerse onun bir kurt adam olduğunu, çiftlikteki hayvanları avladığını ve hatta tarladaki mahsulleri bile yok ettiğini iddia etti. İnternette videoyu izleyenler bunu başarısız bir hayvan deneyi olarak nitelendirdi. Resmi makamlar tarafından hiçbir açıklama gelmeyince de konu yavaş yavaş gündemden düştü.
Bu canavarlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Hiç böyle bir şey görmüş müydünüz? Düşüncelerinizi yorumlarda bize bildirmeyi unutmayın.